Zeynep Karaca. İki gündür yok. Kamera kayıtları silinmiş. Bu dosyayı kim örtbas etmeye çalışıyorsa onu bulacağım. Dünyayı dar edeceğim ona. Defne, ne oldu? Yüzün solmuş. Oda on dokuz mu? Bazen birileri çağrılıyor oraya ama çıkan az. Bu gece o katı temizliyorum. Yaklaşırım odaya. Dinlerim falan belki. Uyumsuzluk hasta eder insanı. Ben yanlış bir şey yapmadım. Hayır, hayır yapmayın. Lütfen yapmayın. O bıçağı lütfen kaldırın. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? Defne. Ne oldu? Niye bu kadar şaşırdın?